Tamam canım, olur, sağ olasın. Canım.
Efendim?
Ne yapıyorsun sen?
Ee, bir şey yapmıyorum. Buyur.
Allah Allah. Halin tavırların öyle göstermiyor ama.
Ne varmış ya halimde tavırda? Oturdum işte, internetteyim.
Öyle olsun bakalım. Dilan'la konuşuyordum. Hesabını atacakmış parayı.
Oho, çok iyi. Tamam olur. Ee, telefonum şeyde zaten şarjda, atarsa ben görürüm canım.
Tamam, sen yemek yiyecek misin? Aç mısın?
Yani olur, yap, yaparsan yerim. Biraz acıktım da.
Tamam, ben hazırlıyorum.
Oh, çok şükür anlamadı. <coughs> altmış bin T L hesabınıza para gelmiştir. Oo, maşallah. Şimdi ben bu siteye bin lira yatırdım. üç bin lira kazandım. altmış bin yatırıp oynarsam daha çok kazanırım. Daha çok para kazanırsam borçlarımı daha çabuk öderim. Ulan çok büyük risk ama ya. Manyak mısın oğlum ya? Ama yapmam lazım. Durumlar sıkıntı. Salak saçma konuşma oğlum. Gerek yok böyle şeylere. Haram para zaten. Ya haram para.